Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Piccolo Mondi'nin BİM'e aktüel ürün olarak gelen maket blok arabasının tanıtımını yapacağım. Bugün karşımızda sarı olan değil de gri olan versiyonunu görüyorsunuz arkadaşlar. Kutu açılımı yapmadık. Zaten çok basit bir ürün. 174 parça, 3 yaş üzeri ve burada içerisinde bir adet yani yapım kılavuzu var. Aşama aşama arkadaşlar. Şöyle 29'a kadar şurada birden başlıyor. Parçaları gösteriyor. Kaç parça lazım ve bunları nasıl birleştireceğinden itibaren sırayla böyle bu şekilde devam ediyor. Yusuf Selim de belli bir aşamaya kadar gelmiş. Ben de dedim bu ürünü de merak edenler olur belki. Boyutu özellikle arkadaşlar çok tartışılan bir konu. Boyutta genelde mesela Suluban'da boyutlar çok küçük. Şimdi gerçek boyutunu arkadaşlar göstereceğim. Evet, Yusuf Selim belli bir aşamaya kadar yapmış. Daha gerisini devam edecek arkadaşlar. Suluban gibi çok, çok zor takıp çıkartılan bir nitelikte değil. O noktada çok sevdim. Yani el boyutunda şöyle göstereyim. Elin içini çok rahat dolduran bir boyutu var maketin. Bu sebeple verilen paraya değen bir ürün. 179 lira mıydı? 149 lira gibi bir ücreti vardı. Tam hatırlamıyorum arkadaşlar. BİM'e aktüel ürün olarak geldi. Biz sarısını değil de grisini beğendik. Grisi daha sport görünüyordu. GT3 yazıyor arkasında. Yusuf Selim şu an yapım aşamasında. Yani tekerleri gerçekten kaliteli. Yere yakın. Yere yakın olduğu için biraz yani halı gibi veya kanepe gibi yüzeylerde sürtme olabilir. Ama tekerleri gayet güzel dönüyor. Adi değil. Basit bir malzeme değil. Gayet kullanışlı bir malzeme. Işıkları falan çok hoş. Onun için arkadaşlar boyutunu da beğendik. Burada diğer parçalar da var. Tabi burada yapışkanları da var. Bu yapışkanları arabayı yaptıktan sonra panjurudur işte kenarlarına yapılan reklamlar veya işte motor kıvrımları, motor havalandırma delikleri, panjur vesaire. Burada kaput şeritleri vesaire burada hazır bir şekilde geliyor. Arabanın ön camı. Şurada yedek direksiyonu da var. Yedek direksiyonu da var arkadaşlar. Onun için kullanışlı bir ürün. Öneririm, özellikle çocuğunuz yapboz yapmayı seviyorsa bu tarz şeylerde kullanışlı olacaktır arkadaşlar. Maket oyuncağımızı tamamladık. Piccolo Mondi'nin bu sport arabası serisinden gri olanı almıştık. Gördüğünüz gibi oradaki kutunun Tam olarak görseli bu şekilde eksiksiz bir şekilde yaptık arkadaşlar. Görünüm böyle. Farklı modeller de yaptık. Birazdan onları da göstereceğim. Yani bununla farklı modeller de yapabiliyorsunuz. Zaten ürün bu şekilde avuç içi kadar. Gerçekten çok güzel görünüyor. Yani masa süsü olarak kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, Yusuf Selim Piccolo Mondi maket oyuncak setiyle, maket araba setiyle bir tasarım daha yaptı. Gördüğünüz gibi bu daha yüksek bir araç. UTV'ye benzetmiş gerçekten, arazi aracı. Yani kenarlar camları yok. Tekerleri çok daha yüksek. Çamurluk mesafesini bayağı büyütmüş. Bu şekilde farklı araçlar tasarlamaya müsait arkadaşlar. Şu ana kadar biz 3 farklı tasarım yaptık. Bir kendi kılavuzundaki tasarım. Bir bunun birazcık daha alçak hali. Bir de bu gördüğünüz araç çok yüksek hali şeklinde. Yani farklı tasarımlar yapmaya müsait bir parçalar var arkadaşlar. Gayet güzel. Arkadaşlar bir değişik model daha tasarladık. Yani kılavuzdaki modele uymak zorunda değilsiniz. O modelle bir müddet kullandıktan sonra Yusuf Selim kendisi biraz daha arazi olarak geliştirilmiş modeli yaptı. Şuradaki ışıkları normalde yataydı orijinal modelde. Burada Yusuf Selim dikey koymuş, birleştirmiş. Asıl modeldeki yere çok sıfırdı. Sürmesi zordu, altı sürtüyordu. Yusuf burada yüksek bir arazi aracı yapmış kendisi. Evet, bu şekilde değişik modeller de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım. Ürünlerden hala BİM'lerde olabilir arkadaşlar. Ben ara ara gezerken görüyorum. Bu ürünlerden hala kaldı, almak isteyen alabilir. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günlerde kalın.